Tamam, bekliyorum.
Nasıl gidiyor?
İyi işte, beyefendi keyfini bekliyorum.
Aslı, ya ben çok üzgünüm. Yani otele vergi borcu falan geldi benim yüzümden.
Sen o konuyu kafana takma. Avukatımız bir şekilde çözer. Olmadı dava açarız. Sen bunları düşünme. Güvenle mutlu olmaya bak.
Peki sen?
Ben? Benle ilgili kafanda kuşkuların varsa sil. Benim artık her şeyim oğlum. Benim tek büyük aşkım Efe.
Hiç kimse olmayacak mı hayatında peki?
Büyük konuşmak istemem. Ama artık birine bağlanmak benim için çok zor. Ben o defterleri kapattım.
Aslı üzülmüş be. Haklı da yani, benim de canım sıkıldı.
Bir şey yapılamaz mı?
Ne gibi mesela?
Yani ne bileyim, o okuldan mezun olmuş onca öğrenci var mesela. Hepsi ortaya para atsa.
Fikir iyi ama zor. Hatta imkansız.
Ne oldu? Neden bahsediyorsun?
Güven'e okul mevzunu anlattım da Aslı'cığım.
Evet ya Güven, sen şunun için bir şeyler düşünsene.
Arkadaşlar hiç merak etmeyin, ben Süpermen olarak mevzuya el koyuyorum. Bu konu bundan sonra ben de hallediyorum.
Hadi bakalım öyle olsun. Sonra görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Ya Efe'yi alıp babamlara uğrayacağım.
Dur ben bırakayım sizi.
Gerek yok.
Ya otelin arabası bende zaten, onu bırakmaya geldim. Öykü seni de alayım gidelim.
Hadi Nurgül'cüğüm biz de dükkana gidelim.
Olur.
Aa, tabii sizin haberiniz yok. Ee, dükkan sizlere şinanay.
Aa.
Ne demek o şimdi?
Yıkıldı.
Niye?
İşte depremde hasar görmüş. Ödenek çıkmayınca da yıkma kararı çıktı.
Ya ne diyorsun oğlum sen ya?
Ya abi sarhoş marhoş birileri dadanmış yıkmış işte. Fazla bir hasar yok da iş işte.
Bir işimiz de doğru düzgün gitsin be arkadaşım. Bir işimiz de doğru gitsin ya.
Hadi hadi gidelim hadi.
Allah'ım. Terdim geberdim. Bu nasıl bir sıcaktır arkadaş? Hiç mi insafı yok güneşin ya? Şeytan diyor ki anadan doğma at kendini dışarı. Yok mu bana güneş yağını süren deyip böyle bağırarak. Nerelerdesin sen arkadaş? Alo!
Dalmışım ben öyle.
Belli oluyor zaten.
Ne düşünüyorsun sen?
Ya siz ne güzel arkadaşsınız be. Bana baksana. Kimsem yok. Bir beşik kertmen vardı, onu da bulamadım zaten.
Vallahi ben onun yerinde olsam
Olsam?
çok affedersin ama hiç durmadan kaçardım.
Benim Halil İbrahim'im kaçmaz bir kere, tamam mı? Güzel köyünün en baba yiğit adamından bahsediyorsun, ayağını denk al.
Halil İbrahim mi dedin?
Evet, Halil İbrahim.
Ee, güzel köydü değil mi?
Güzel köy.
Ee, bu, bu köy e, Hakkari'ye bağlı değil mi?
Evet, Hakkari'ye bağlı Güzelköy. Halil İbrahim Beşik Kertmen. Ne oldu ki?
Ay, yok canım, ne olacak ki? Ay oğlum ben senin gibi.
Tamam bırak. Soyun.
Ne?
Soyun diyorum, çıkart çıkart.
Nasıl yani, burada mı?
Ya tamam, odana git, odanda çıkart, ben de gelirim.
Ha gelme, ben senin amirin mi? Çok ayıp.
Aa, sen terbiyesiz. Ben onu yıkamaya götüreyim diye, çıkart da yıkansın diye şey dedim.
Aman çok zor ya.
Tamam, sen balkonun önüne koy, ben çamaşırhaneye götürürüm. Şapşal ya.
Hani film izleyecektik?
İzleyeceğiz aşkım. Her şey hazır zaten. Sen dinlen, akşama izleriz, tamam mı?
Mine? Nerede buldunuz?
Ya Deniz buldu. Hayırdır, siz niye geldiniz?
E, yarın mahkemeniz var. Onu hatırlatmak için. Geleceksiniz değil mi?
Geleceğiz, geleceğiz.
Bu ne ya? Bir beşik kertmesi eksik.
Heh! Soyundun mu şefim?
Sessiz ol ya, duyan da bir şey var sanacak şimdi.
Aa,